Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Cumhurbaşkanının bir tezkeresi vardır. Okutup bilgilerinize sunacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz dört ve yüz altıncı maddeleri gereğince Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Bakanlığı'na sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli ve iki bin yirmi iki seksen altı sayılı ka-, karar ile Vahit Kirişci atanmıştır. Bilgilerinize sunarım. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı.
Sayın milletvekilleri, okunan tezkereye göre Sayın Vahit Kirişci Tarım ve Orman Bakanı olarak atanmıştır. Anayasanın yüz altıncı maddesi gereğince Sayın Bakan'ın anayasanın seksen birinci maddesinde yazılı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde and içmesi gerekmektedir. Sayın Bakan'ı and içmek üzere genel kurul salonuna davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın Bakan hayırlı olsun. Birleşime on dakika ara veriyorum.